Tasdik ettirdi.
Türk Kızılayı olarak biz bu yıl vekaletlerini almış olduğumuz kurban bağışçılarımızın bugün burada kurbanlarını keseceğiz. Bu vekaletler ölçüsü içerisinde kurbanların burada, yani Et Balık Kurumu'nun kombinalarında sağlıklı bir şekilde kesilip kesilmediğini tam kontrol edebilmek adına veterinerimiz muayenesini yaptı. Hayvanlarımızın sağlıklı olduğunu sayın noterimize bildirdi. Ben de burada gördüm. Ben bu vekaletleri size veriyorum. Bu vecibeler için bana vekaletini veren, kurban bağış eden insanların vekaletini size veriyorum. Aldınız, kabul ettiniz mi?
Ettim.
Aldınız, kabul ettiniz mi?
Aldım, kabul ettim.
Aldınız, kabul ettiniz mi?
Aldım, kabul ettim.
Buyurun hocam.
İlimizin görevli İmam Hatibi olarak vekaleti aldım, kabul ettim. Amin. Ya Rabbi, mümtaz kuruluşumuz Türk Kızılay'ımıza vekaletleriyle kurban veren kardeşlerimizin ibadetlerini dergâh-ı izzetinde kabule karin eyle.
Noter Hanım, İmam Efendi'nin duasını gördünüz. Doğru olduğunu tasdik ediyor musunuz?
Noteri başkatibi olarak ben de bu işlemi geldim, gördüm, tespit ettim ve doğru olduğunu onaylıyorum.
Kızılay'ımızın vekalet yoluyla kurban bağışında bulunan kardeşlerimizin vekaletini size veriyorum. Aldın, kabul ettin mi?
Kabul ettim. Allah kabul etsin.
Bismillahi Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Bu